Evet arkadaşlar, bugün e, birlikte aydınlanma ve gölgeden e, üniversite sınavında çıkmış soruları çözeceğiz. Önce burada iki bin on bir Y G S'de sorulmuş bir sorumuz var. Bir küresel ışık kaynağı ve bir çelik bilye kullanılmış. İki tane de gözlemcimiz var. X Y gözlemcileri karanlık bir ortamda önünde şekil birdeki gibi çelik bilye bulunan küresel beyaz ışık kaynağına bakıyor. Burada şekil ikide ve şekil üçte X'in gördüğü perdede, ekranda ya da işte küresel ışık kaynağını gördüğü şekil var. Burada da Y'ye göre bu kaynağın görüntüsü var. X gözlemcisi kaynağı şekil ikidekine, Y gözlemcisi de şekil üçtekine göre gördüğüne göre diyor. K L M noktalarından hangilerinde bu X ve Y gözlemcileri olabilir diyor sorumuz. Şimdi önce M'ye bakalım. M'de olsalardı gördüğünüz gibi küresel engel, saydam olmayan çelik bilyemiz tamamen engel olacaktı. O yüzden M'de olamayacaklar. M'deki M'li şıkları eliyoruz. Şimdi L'den bakan bir kişi için şöyle küresel ışık kaynağımızı çelik bilye ile kapatırsak bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. O zaman ne olmalı? L'den bakan kişi X olmalı diyoruz. Yani bunu elemiştik. X'ten bakan kişi X kişisi L'de olmalı diyoruz. Bir de Y'ye göre bakarsak onu da K'ya göre çizersek ne olacak? Daha geride olduğu için şu tam gölgenin alanı daha küçük olacak. O halde o da kime uyuyor? K noktasında bulunan kişi Y'dir diyoruz. O halde doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Burada başka bir sorumuz var. Şimdi iki bin on iki Y G S'de sorulmuş yine bir gölge sorusu. Burada top, K noktasal ışık kaynağı ve düzlem aynayla oluşturulmuş bir sistem var. Burada perdede oluşan görüntü de şekil ikideki gibi oluyor. Yani ortada bir gölge ve etrafında yarı gölge. Hemen bunu doğrulayalım. Şimdi buradan K noktasından, ışık kaynağından topa ışık ışını yolladığımızda aslında burası ne olacaktı? Tamamen gölge olacaktı. Fakat K'nın bir de düzlem aynada görüntüsü olacağı için K noktasal ışık kaynağının simetriğini aynaya göre alıyoruz. Ve görüntümüz ışık ışını gönderdiğimizde topa perdede oluşan görüntümüz bu şekilde oluşuyor. Kırmızıyla çizdiğimiz yer aynı şekildeki gibi gölge, etrafı da yarı gölge oluyor diyoruz. Şimdi diyor ki sorumuz, K kaynağı ok yönünde hareket ettirilirse K kaynağını bu tarafa alırsam ne olacak? K yeni diyelim. Görüntüsü de aynı şekilde yaklaşacak diyoruz. Şimdi görüntüsünü çizdiğimizde bu engele göre gördüğünüz gibi tam gölgenin alanının büyüdüğünü görüyoruz. Bu durumda e, yarı gölgemizin alanının da etrafta kalan bu bölgenin de küçüldüğünü söyleyebiliriz. Cevabımız Ceyhan olacak.
Devam edelim. Şimdi iki bin on iki L Y S'de çıkmış bir sorumuz var. Karanlık bir ortamda K ışık kaynağı ile perde arasında ışık akısının yüzde kırkını ya da sıfır nokta kırkını geçiren X filtresi ile sıfır nokta ellisini geçiren Y filtresi şekildeki gibi konulduğunda perdenin M noktası çevresindeki aydınlanma şiddeti E oluyor. Filtrenin ikisi de kaldırıldığında aynı nokta çevresinde oluşan aydınlanma şiddeti E iki olduğuna göre E bir bölü E iki nedir? Şimdi sıfır nokta kırk sıfır nokta elli diyorsa o zaman biz ışık akısına, kaynaktan yayılan ışık akısına yüz fi diyelim. Biliyoruz ki akıyı fi ile gösteriyorduk. X filtresi sıfır nokta kırkını geçiriyorsa ne olacak? kırk fi olacak. X filtresinden sonra ışık akısı. Y filtresi de sıfır nokta ellisini yani yarısını, yüzde ellisini geçiriyorsa kırk fi'nin yarısı da yirmi fi olacak diyoruz. Şimdi bu ilk durumda aydınlanma şiddetimiz yani yirmi fi. İkinci durumda da filtrelerin ikisini de kaldıralım diyor. O zaman direkt ışık akısı kaç olmalı? yüz fi olmalı. Bu ikisini oranladığımızda cevabımız sıfır virgül yirmi Bursa olacaktır. Şekildeki gibi numaralandırılmış düzeneklerde şimdi dört farklı düzeneğimiz var. Noktasal ışık kaynağı, aynalar, perde ve saydam olmayan bir topla dört farklı sistem kurulmuş. Bu düzeneklerin, bu dört düzeneğin hangisinde perdede hem tam gölge hem yarı gölge oluşsun diyor. Şimdi önce şuna bakalım birinci şeklimize. Işık kaynağından top üzerine ışık ışını gönderiyoruz. Burası tamamen gölge olacaktı. Ama bir de ışık kaynağımızın düzlem aynada görüntüsünü alıyoruz. Düzlem aynadan görüntü çizdiğimizde ne oldu? Ortada tamamen hiçbir şekilde ışık almayan tam gölge. Etrafta da, bunu da kırmızıyla gösterelim. Şöyle yarı gölge alanımız oluşacak diyoruz. O halde birinci şeklimiz için hem tam gölge hem yarı gölge alanı oluştu diyebiliriz. Şimdi ikinci şeklimize bakalım. Işık kaynağımız çukur aynamızın merkezinde. Merkezden hemen direkt kaynaktan çıkan ışınlar gönderiyorum. Burası tam gölge olacaktı. Biz ne diyoruz? Çukur aynada cisim merkezde ise görüntüsü de merkezde, ters gerçek diyorduk, hatırlayın. Dolayısıyla buradaki cismin ışık kaynağının görüntüsü de yine aynı noktada oluşacağı için tamamen tam gölge oluşturduk. Yani ekranda hem yarı gölge hem tam gölge elde edemedik diyoruz. Şimdi tümsek aynaya bakalım. Tümsek ayna önce ışık kaynağının kendisi aydınlatsın. Kendisinden direkt ışınları gönderelim. Topun olduğu bölge tam gölge olacak. Tümsek aynada cismi nereye koyarsak koyalım, görüntü nerede? Aynanın arkasında, sanal, e, Ve F ayna arasında oluyor demiştik. F tepe arasında oluyor demiştik. O zaman ışık kaynağının görüntüsü böyle aynanın arkasında bir yerde. Ondan da yine ışık ışınları gönderirsek ne oluşacak? Bu arada hiçbir şekilde ışık almayan bir tam gölge. Etrafında kırmızıyla çizdiğim yerde de ne olmalı? Yarı gölge olmalı. O zaman sorumuzda istenen hem tam gölge hem yarı gölge olsun e, durumumuza uyuyor. Şimdi e, dördüncü durumumuza baktığımızda ışık kaynağından öndeki büyük topa yollarsak ne olur? Zaten bakarsanız orana birin ikiye oranı, yani D'nin iki D'ye oranı, R'nin iki R'ye oranı oranlı verilmiş. O halde burada tamamen tam gölge oluşuyor. Burada yarı gölge elde edemeyiz diyoruz. O zaman sorumuzda istenen şeye uygun hangi düzenekler oldu? bir ve üç numaralı düzenekler oldu diyebiliriz. Şimdi devam edelim. iki bin on sekiz T Y T'de sorulmuş bir soru. Aydınlanma ile ilgili kavramlardan ışık şiddetinin birimi kandela, ışık akısının birimi lümen ve aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. Buna göre değişkenlerinden hangilerinin büyüklüğü ışık kaynağından uzaklığa bağlı olsun diyor. Şimdi kaynağın ışık şiddeti dediğimiz I ile gösterilir. Ve bu kaynağın yaydığı ışık yoğunluğuyla alakalı bir kavramdır. Uzaklığa bağlı değildir. Toplam ışık akısı, ışık akısını fi ile göstermiştik. dört pi I ile bulunuyordu. Burada da gördüğünüz gibi formülümüzde ne yok? Uzaklığa bağlı herhangi bir ifade yok. Fakat aydınlanma şiddetine baktığımızda onu E ile göstermiştik. Ve E'nin I bölü D kare, yani kaynaktan uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? Bursa olacaktır diyoruz.